Mersin Büyükşehir Belediyesi Öğrenci Merkezi Okuma Salonumuz bir Nisan iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yedi gün yirmi dört saat hizmet vermektedir. Evde çalışma imkanı veya kaynak kitaba ulaşma sıkıntısı yaşayan gençlerimiz sıcak, samimi ve sakin bir ortamda sınavlarına hazırlanmaktadır. Okumayı seven gençler de bu güzide ortamda okuma salonumuzun kitaplarından faydalanmaktadır. Okuma salonumuzu gelen ziyaretçilerimize çay ve kahve ikramı yapılmaktadır. Ücretsizdir. Aynı zamanda ücretsiz internet hizmeti de sunulmaktadır. Belediye olarak amacımız yedi yirmi dört gençlerimizin yanında olmaktır.
Hizmet ve konfor alanından çok memnunum. Ee, öğrencinin ekonomik bütçesini de desteklediği için çok tavsiye ediyorum herkese. Ee, klima olsun ya da e, bütçe konusundan olsun, oturma rahatlığı olsun ve sessizliğinden. Bulamazdım.
Ekonomik olarak daha fazlaya gelirdi, öğrenci bütçesini desteklemezdi.
Ee, hem ekonomik yönden hem de kullanım şartlarından dolayı hem dolmuşlarla gidip gelme yönünden avantajlı buluyorum. Ee, sonra yemekhaneyi kullanabiliyoruz. Kahve hakları falan var. O yönden iyi. Bir de çalışma zaman dilimi yedi yirmi dört olmasından dolayı avantajlı bir hale geliyor diğer kütüphanelere göre. Vahap Seçer'in eee, öğrencileri desteklemesi, maddi durum olmayanların sınav ücretlerini ödemesi, kurslarının olması, kütüphaneler açması bu yönden olumlu gözüküyor.
De, bir depremzedeyim. Y K S'ye hazırlanıyorum. Beğendim. Ee, gerek çalışma ortamı olsun, gerek verilen imkanlar olsun, alabileceğim maksimum verimi buradan aldım. O yüzden burayı tercih ediyorum. Her gün sıklıkla geliyorum. Üç haftadır buraya geliyorum. Ee, pazar günleri hariç geliyorum, akşama kadar çalışıyorum. yedi yirmi dört açık zaten, öyle bir hizmetimiz var. Ee, verilen hizmetler gerek öğrencilere karşılık gayet iyi yönden veriliyor.
Gerek buradaki ablalarımız olsun, gerek buradaki diğer eğitimci öğretmenlerimiz olsun, hep bizim yanımızdalar. Hep bizim çalışmamız için sürekli bize destek oluyorlar. Ve ciddi anlamda burası bizim için bulunmaz bir nimet. Yani gerçekten bulunmaz bir nimet. Ben bu konuda ciddi anlamda öncelikle başkanımıza ve Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü ciddi anlamda kendi açtıkları kurslar, ücretsiz kurslar, başkanımızın öğrencilerin sınav paralarını ödemesi ve bunun gibi bir sürü olaylar, bu ücretsiz kütüphaneler gerçekten eğitime teşvik açısından çok önemli şeyler bence. Hani ben böyle olduğuna inanıyorum. Ve gerçekten öğrencilerin yanında olduğu için Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.